Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde görev yapan personelin kara kalem portreleri çiziliyor. Açılacak Yüzler sergisiyle fakülte için alın teri döken çalışanlarla öğrenciler arasındaki bağın kuvvetlendirilmesi amaçlanıyor.
Musa abi biraz bu tarafa bakıyor. Tamam.
Kimi güvenlik görevlisi, kimi sekreter, kimi hizmetli. Yıllardır çalıştıkları fakültede bu kez model olarak rol aldılar. Konya Selçuk Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde Yüzler Projesi başlatıldı.
Profesör Doktor Orhan Cebrailoğlu ve öğretim görevlisi Abdullah Alkan tarafından yaklaşık bir ay önce hayata geçirilen projeyle otuz personelin kara kalem portresi çiziliyor.
Öğrencilerin biraz da dikkatini bu emekçi insanlara, fakültenin gerçek anlamda emek veren, gerçek anlamda fakülteyi ayakta tutan insanlara ve onlara karşı olan o davranış biçimlerine bir dikkat çekmek istiyorum.
Proje, fakülte personeliyle öğrenciler arasındaki bağı kuvvetlendirmeyi amaçlıyor.
Onlar emekçiler, görünmeyen yüzler. Hem görünmeyen yüzler ile öğrencilerin iletişimini, diyaloğunu sağlamak, hem öğrencilerin sanata farklı bir bakış açısı ile yeniden bir diyalog geliştirme şansı sunmak adına kıymetli.
Çoğu öğrenciler bizi biliyor ama isimci bilmiyor. İşte abi diyor, falanca abi burada mıydı mesela diyor. Ama şimdi bu şekilde görecek, tamamen tanımış olacaklar bizi.
Çizilen portrelerle yeni eğitim öğretim döneminde bir sergi oluşturulacak. Sergi sonrası ise resimler sahiplerine hediye edilecek.
Hayatta işte böyle bir kara kalem çalışması hiç bana kimse yapmamıştı. Sağ olsun Orhan Hocam yaptı. Bunu bana verirse evimin köşesine at, asıp çoluğum çocuğum torunlarım dahi onlara bakacak.